Türkiye'de bugün özellikle son birkaç yıldır demokrasi tartışmaları neredeyse Güneydoğu Anadolu meselesine, Kürtçülük meselesine endeksli hale gelmiş.
Demokrasi tartışmaları. Evet, hatta Cumhurbaşkanı Türkiye biraz daha demokratik sayılacak diye bir parçasının koparılmasına göz yumamayız gibi bir ifadede bulundu.
Evet. Diyor.
Evet.
Bu çok sıradan bir şey değil mi? Daha doğrusu Güneydoğu Anadolu meselesi Türkiye'deki demokrasi tartışmalarının merkezine yerleştirilecek kadar
Hayır, değil. Yani Türkiye'de demokrasi tartışmaları ile Kürt meselesini aynı olay olarak algılamak ya da çok birbirinden kopmaz iki olay olarak algılamak büyük bir yanlış. Bu yanlış bizim daha eski yanlışlarımızdan doğuyor. Yani bir kere vakayı iyi görebilmiş değiliz. Türkiye'de Kürtlerle ilgili bir mesele varsa bu kökleri çok eskilere gider. Bu toprakların Müslümanlar tarafından vatan haline getirilmesi olayına kadar giden bir hadise. Şimdi Osmanlı tımar sistemi ve devlet teşkilatı özel bir şeydi ve bir kültür doğurdu. Yani biz sonuçta bu kültürün şu veya bu şekilde bir mirasçısıyız. Şimdi garip tarihin bir tecellisi bu. Batı'da Boşnaklar bir problem, kim için problem o tartışılır. Bir yani dikkati çeken bir vaka. Doğu'da da Türkiye için düşünürsek işte Kürtler, bu Osmanlı Devlet İdaresi ile alakalı bir şey. Burada yaşayan Kürt unsur Müslüman olduğu için, yani gayrimüslim kısmı da var, çok az bir miktar ama Müslüman olduğu için Osmanlı devlet düzeni bu bölgelere giremedi.
hem Bosna'ya
Hem Bosna'da işte batıya açılırken Osmanlı Devleti kitlevi bir İslamileşmeyle, bir ihtidayla karşılaştı.
hem
Boşnakların hakim zümrelerini, aristokrasisini ortadan kaldırmadı. Tımar sistemi girmedi.
kaldırmadı.
Dolayısıyla Boşnaklar orada bir kültürel blok olarak kaldılar. Aynı şey Doğu'da Kürtlerin yaşadığı bölgede oldu. Burası bir kültürel blok kaldı. Yani imtiyazlı, yani en azından kendi dünyasını deveran ettirme özelliğine sahip bir bölge olarak bizim aslında meselemiz
Biraz da imtiyazlı.
Kürtçe konuşan büyük çoğunlukla değil. Doğrudan doğruya bugün de Avrupalılaşmış, Avrupa fikriyatına hizmeti kendisi için uygun sayan hakim Kürt unsurları ile mesele. Yani Kürtçe konuşan insanlar, çünkü ben aslında imtiyazlı sınıflarladır mesele.
İmtiyazlı sınıflarla.
Yani
Ama bunlar
bunlar
Abdülhamit döneminden beri devletin müttefiği aynı zamanda. Yani Cumhuriyet döneminde de devletin müttefiği.
müttefiği. İşte demek problem çok önemli bir şekilde devletin ittifak ettiği, Türkiye'de devletin, işte biraz önce devlet meselesine biraz parantez açtım.
Evet. Evet.
Türkiye'de despotik <laughs> anlayışın ittifak ettiği ne ise Kürtçe konuşan insanların hakim zümresinin ittifak ettiği de o.
Kötü devlet.
Burada bir onların arasında iç mesele var. Ve bunu da biz Türkiye'nin meselesi haline getirmemeliyiz. Daha doğrusu Türkiye başka bir açıdan bakmalı bu olaya. Bizler başka açıdan bakıyoruz zaten. Burada yapılan en büyük hatalardan birisi Kürtçe konuşan insanların problemlerini ele almada birinci sırayı ne yazık ki Türkiye'de Türkçülüğü ya da ne bileyim Türkiye dışındaki Türkler meselesini çok önemseyen zümrelere göndermektir. Yani onların öncülüğünü kabul etmek de çok büyük bir siyasi ve sosyal, hayati bir hatadır. Biz aslında burada kendimize mahsus bir dünyası olan insanlarız. Şüphesiz birçok kökümüz var. Yani birçok alanda miras devralmışız. Ama burada bu Anadolu toprağı üzerinde kendimize mahsus bir millet özelliğimiz var. Bu milletin içine Kürtçe konuşanlar da giriyor. Bu bakımdan meseleyi modern, modernist ve çok dar anlamda batılaşmacı çevrelerin tek elinden kurtarmak gerekir ve ülkenin sahici güçlerinin harekete geçmesini temin edecek bir yol bulmak gerekir. Çünkü hatır için yapılan ve bir baskıyı maskelemek için öne sürülen tezlerin iflas etmesi lazım.